Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir manyak psikodelik bir hiçlikten Challenger videosuyla karşınızdayım abi. Gene dünyanın en iyi oyunu Lord of Legends League of Legends'ı oynamak üzereyik. Hatta oynuyoruz, oynamak üzereyik ne demek ya. Her neyse, Wild Rift'i gene bir beklediğimiz günde bugün gene size orta koridorda Lord of Legends'da hemen şu 3000 yoncu alayım sylas. Anasının nikahıymış ama ya. Ya bir takım talihsiz şeyler yaşadık arkadaşlar. Onlardan dolayı böyle uzun zaman oldu sylas videosunu böyle alıp oynamıyorum. Yenilmez ürününden falan girilmiyor dediler. Ayağa çabuktan geliyor ki kafanıza göre gene yenilmez alabilirsiniz. Karşıda şu an o kadar bir yakından dalan şampiyon var ki yenilmez ürününden girmek bu oyunda mantıklı. Tabii ki istersek şeyde girebiliriz, siz söyleyin. Ayağa çabukta girebilirsiniz ama benim gene bu ürünleri sizlere tavsiye ediyorum. Sylas her zamanki gibi oyundaki en güçlü şampiyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdiden o güzel beğeniciklerinizi atarsanız o güzel parmacıklarınızdan gerçekten çok ama çok sevinirim. Bak gelecek bu. W fullleyecek bu arada. Minyonları aldırtmamaya çalışıyorum. Level 3'te kesinlikle bu adama bir trade'e girecek. Ben Muspetix'in ürünümü aldım. O adam teleportunu aldı üstüne. Yani benimle girdiği bir uzun takasta teleportunu atıp potlarımı harcatıp tekrardan koridora girebilir. Ama ben her türlü OP durumdayım abi. Şöyle şunu bir al. Çok güzel. Tamam, bana girsin. Bana gir kanka sen. Ama level 3 olma. Warwick gan kokusu aldı buradan. Dur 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 dur. İlk gancık ister. O da gancık ister. O da gancık ister. Hop. Tamam. Hop tuttum kanka. Tamam. Flash atacak. Öldü öldü. Tamam. Öldü kanka, ben aldım. Ne yapıyorsun sen ya? Push. Push. Lan push push. Push. Teleport atacak. Yürü. O büyük minyonu alma. Oğlum niye bu Warwick oynayan insanlar sapık ya? Niçin ya? Ay burada her türlü lan oğlum tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Gurt. Aa CCC kardeşim, ben de ürkücüm. Neydi yani bu? Ben ne milliyetçiyim? Ne gerek var böyle şeylere ya? Kafası iyi değil arkadaşlar. Lane'i kesinlikle pushlamam lazım bu arada. Adamın hem teleportçuğunu aldık. Hem de tatlı bir şekilde ilk kancını aldık abi kendisine. Hemen ben böyle bir build'e gideceğim. Bu Spetix'li rünü tercih ettiğimden dolayı kesinlikle Karamühür'ü ben size tavsiye ediyorum. Çünkü bu lanet Karamühür aslında normalde çok worth bir item değil. 435 gold'a diğer itemi de alabilirdim. Ama diyor ki sizin bu içtiğiniz potçukların diyor %25 süresini arttırıyor. Yani onun etkisini arttırıyor diyor %25. O yüzden kesinlikle bunu almak mantıklı. Bu arada saçlarımı bugün açık oynuyorum böyle. Biraz rahat olmak istedim abi. Elimden geldiği kadarıyla sizlere böyle hayvanımsı videolar çekmeye tabii ki son gaz devam ediyorum. Bu adam flash'ı yok değil mi? Şöyle şu arkadaki büyücüleri şöyle ufaktan alalım. Tamam girsin. Kanka. Aa. Lan kendine gel lan bir. Kendine gel bir. Bak girebilir aslında ama girmeyi tercih etmiyor. Tamam. Attın ona fear, attın ona kestik. At ona fear, fear at, fear at kestik abi. Ne yapıyor manyak ya? Öldü, öldü.
Sen çılgın bir adamsın ha. Warwick, ben seni sevdim kanka. Ben seni sevdim, ben seni ekleyeceğim bu oyundan sonra. Vallahi bu çocuk bu liglerde olmayı hak etmiyor ya. Gerçekten şu an Platelos'undayız ama bu çocuk bu liglerde olmayı gerçekten hak etmiyormuş gibi geldi abi. Hızlı bir şekilde bu aralar Hiçlikten Challenger'ı devam ettiriyoruz. Bunu biliyorsunuz zaten. İstediğiniz başka bir şey var mı? LoL Legend'la bu gene şeyi yapalım. Bu tabuma bu muhabbetleri biz hafta sonu turnuvadayken yapıyoruz yayıncılarla. Bunu yayın dışı çekelim mi? İşte şampiyon çizmece, ebe atlamaca, nikah yapmaca falan. Birazcık daha bu lane'i ittirmem lazım. Çünkü lane çok koridor baya baya kötü bir yerde kalacak abi. En azından şunları bir ileriye atsak iyi. Bana girse de bir sıkıntı olmaz bu arada ya. Bu minyon varken girilmez bana. Tamam, ben bir tane daha Q atacağım oraya şimdi. Hop. Nice o. Minyonlar almasam bile çok da önemli değil abi. Amacım bu koridoru hızlı bir şekilde ittirmekti. Her neyse, istediğiniz şeyler var mı? Bana bunları yoruma yazarsanız sevinirim. Hepsini elimden geldiği kadar okuyacağım. Hem Can bunu yorumlarda bana alacak hem de Ömer bana bunları yorumlara atar. Ben de zaten gece durur bütün yoruma bakarım. İlk zaten videonun atıldığı dakika yorumlara bakıyorum. O ilk bir saate bakıyorum. Ondan sonra bir de gece yatağımı yattıktan sonra dinlenirken bakıyorum abi yorumlara. Elimden geldiği kadarıyla sizlerin istekleri doğrultusunda bir boklar yapmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gene ben çok konuşuyorum bugün de bu kadar konuştum ya. Vallahi çok fazla konuştum. Kusura bakmayın. Ama tabii ki sizin isteği doğrultusunda bu korku oyunlarını falan da yapıyorum. O işte single player tarzı oyunlara bir girsem mi? Acaba neyi görmek istedim? Detroit falan çok isteyenler var. Bu Streamer Simulator oyununu isteyen var. Ben aldım ama oynayamadım. Daha yayında bir türlü vakit bulamadık abi. Tabii ki bunları oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Ya benden görmek istediğiniz ne olabilir? Çünkü ben bakıyorum yani farklı farklı oyun çeken kanallara bakıyorum abi. Ulan ben LoL çeken bir kanalım sadece. Farklı oyun çekince onlardan daha fazla izletebildiğimi gördüm. Sizlerin sayesinde tabii ki. Onları ben elimden geldiği kadarıyla sizlere izletmek isterim. Yani niçin farklı farklı oyunlar çekmeyelim? Yani siz de arada bir bu LoL'den sıkı ben çok konuştum, tamam. Anladınız siz muhabbeti. Bunun ultisini mi alsam Ekko'nun ultisini alsam onu birazdan tartışacağım. Ekko'nun ultisini almak bir tık mantıksız olabilir. Hop. Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel. Bak bak bak, ultiyi çeksem kendimi alsam bir şey yaparmışım ha aslında. Aynen ben bizim adama yakın oynayacağım çünkü blue tamam. Buradan git. Atlayacağım üstüne. Gel kanka. Lan! Ultiyi ıskaladım. Ultiyi ıskaladım. Ultiyi ıskaladım ya. Çık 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 çık. Bir tane daha vurmam lazım. Olmadı, tamam. Ölmezsin değil mi? Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum, bizim adamlar da girdi oraya. Tamam kanka. Flash attı o. Ölme. Ben bunu tuttum, sana vurdurtmuyorum. Hadi be. Tamam tamam, ölmem ölmem ölmem. Tamam. Tamam. Devam edeceğim. Döneceğim döneceğim. Can almam lazım. Can almam lazım. Bir saniye. Tamam. Potum var. Potum var. Potum var. Yakaladım ben onu. Yakaladım. Yat lan aşağı. Tamam. Tamam, bir saniye. Hadi be. Ya.
Fuck. Devam edebilirdim aslında. Gerçekten devam edebilirdim. Bu arada bütün killer benim üzerime beleşten geldi. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şunu da alacağım abi ben. Bunu da almam lazım. Baya baya işime yarayacak bunu alırsam. Bir saniye. Şunu açalım bir. Bütün komboyu yaparsam. Tamam, çok güzel. Çok güzel kanka. Mükemmel oldu. Bak var ya, mükemmel oldu. Eko'yu ben oyundan soğuttum şu an. İşte bu oyunu mesela ben koridoru pushlayıp benim ormancıma gittim yardım, anladın mı? Bu çok OP bir olay bu arada. Çünkü ben koridorun üstünlüğünü alıyorum. Adama ittiriyorum kule altına, pushluyorum ve diğer adama yardım edebiliyorum. Otomatikman ne oluyor? Diana daha geç geliyor. Tabi burada Yuumi'nin gelmesi bizim için çok OP bir olay oldu. Ne yapan? Ne yapan? Ne yapan? Flash'ı var. Bak be, minyon tuttu. Öldüremeyeceğiz. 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 Minyon tuttu kanka. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu büyük minyonu kaçırmayalım. Biliyordum öyle içimden duracaklar. Ben my bad ya. Minyon önüne atladı. Minyon önüne. No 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 no. Nepe nepe. Ulan gidiyordum ha. Bak onu yesem gitmiştim ben. Ben W attığını görmedim bile adamın. Sıçıyorduk. Ben bu shutdown'u o adama verseydim çok fena küfür yiyecektim. Şunu alacağım abi. Görüş olsun. Ama adama yardım etmiş oluruz. Warwick zaten bot side'de, o yüzden bunu almamda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Top side'da durum ne? Kim dayak yiyor ya bizim oyunda? Ha, bot bir tez dövmüş. Warwick çok iyi oynuyor bu arada. Maçın MVP'si bence Warwick. Tabii ki siz yorumlara yazarsınız kim ama bence bu bizim CCC kardeşimiz baya baya iyi oynuyor. Ya iyi oynuyor dediğim karaktere baya hakim bir durumda. Bu adamın SSC'ni verelim ha. Daha middeymiş, okey. Peksimet Musbet'in artısını görüyorsunuz değil mi? Mesela ben Peksimet'le Musbet'i bastığım zaman bu girdiğim rün sayesinde bu beni hızlandırıyor. %5 bir hareket hızı veriyor ve anlık o bana verdiği o can, bunlar bizim bayağı işimize yarıyor. Hem bana da veriyor anlık. Bayağı iyi yani bunlar abi. Tabii bu her zaman Sylas'a böyle gelecek değil. Yani koridordayken bu böyle oluyor. Bu adam beni beyitliyor mu? Ben bunu buradan sokmam içeriye. Diğer taraftan yallah. Şöyle bir şey yapıyorum. Burayı ittiriyorum abi direkt. Kanka seni buradan sokmuyoruz. Kulenin bir plate'ini alalım hemen. Tamam, çok güzel. Saçmaladınız. Bir dakika. Can alamayacak. Çok ignite atamamışım. Ignite atamamışım. Tamam tamam tamam, yardım ediyorum sana. Aldık mı bunu? Aldık bu arada. Şimdi benim adamı kovalayabilirdim ama mantıksız olacaktı abi. Tamam, ben buranın biraz daha plate'ini alıyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi o adam nerede? İyi izle. O adamın red'i var mıydı? Red'i var mıydı o adamın? Varmış, okey. Top side'da mı? Tamam. Bana doğru gel, bana doğru gel. Bana doğru gel, bana doğru gel abi. Abi baitlersek alabilir miyiz? Bunun ultisi var değil mi? Morello lazım bize bu oyun. Bu Ekko ve bu baya baya... Ne oluyor lan burada? Tamam. E'sini kullandı.
Tamam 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 tamam, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Fuck be. Sıçtım. So sorry. Oo, hiç beklemediğim bir burst yedim gençler. Abi çok saçma. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum bu arada. Kim aldı? Ekko almış gibi. Tamam, Nasus almadı en azından. My bad ya. O adam ultisi geliyor diye artistik yapıyor. Oo, çok kötü oynadım. Sorry. Çok da bir canın yok ya senin. Öldün öldün. Ignite'ı verdim ya, o yüzden çok da yapabilecek bir şey yok abi. Ignite'ı verdiğinizde çünkü adamın belli bir o kısas canını engellediğiniz için çok da fazla bir şey yapamıyor. Ben şöyle hızlıca belki bu adamı yakalarım yanından. Muspetix'i hadi be. Tamam, ben bunu o zaman sokmuyorum abi koridora. Adamın büyük ihtimalle hop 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 gördün kanka. Gördüm bro, sen de o. Flash'ı var ama galiba. Hop. Lan! Ay anasını ya. Bir geri döndüm abi. Bugün E'leri aslında bir tık kötü atmıyorum da unlucky oluyorum ya. Ya vadinin alametine denk gelmezsin anasını satayım. Kendime çok güvenmemin nedeni Ekko'nun ultisinin bende olmasıydı. Şunu almak istiyorum abi hemen. Burada botu oynayamam galiba. Büyük ihtimalle Draven şeyle beraberdir. Fuck. O bot farmına gitmem lazım benim. Acaba Leona nerede? Leona'yı görmediğimiz sürece hiçbir şekilde bunlara bir şey yapmıyoruz abi. Belki Draven ultisini alın bir de sallayabilirim. Yüksek ihtimalle beni baitliyor abi. Tristana'ya ne oldu? Şöyle bir Ekko'ya doğru fırlattım. Tamam. Gördük. Abi Nasus VS'sini kesinlikle biz kaybederiz. Şöyle biraz çekeyim. Şu midi ittiriyorum ki en azından buna bir akıl karıştıralım. Oo, fena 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 trolledim. Tamam kanka, kaçalım. O Ekko oradan stun koymaya geliyor. Hadi be. Öldük, öldük. Ya Ekko Yuumi'nin ultisini tuttuğu için ben engellerim dedim. Ultisini atmaz dedim ama aman yani tutarak dedim, olmadı. Ama Try'nin tabii ki burada kalması biraz mantıksız olmuş. Ah, halledeceğiz ya. Halledeceğim, ben bu oyunu halledeceğim abi. Nasus sıkıntı bir durumda sadece. Ekko'ya o shutdown'u vermemiz benim kendi salaklığım oldu. Bir de Dre... Oo. Abi ultin var. Wow. Wow. Bir tık değişik oynadı. Warwick aldı bu arada ikisinde ya. Geliyorum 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 kanka, aldın sen onu.
Kanka ona git. Nerede kan kokusunu alın? Aa, atladı oradan. Devam edebilirsin. Devam edebilirsin. Arkandayım. Bizim adam kanın kokusunu aldı. İlerliyor. Yakalayacak kendini buralarda bir yerde. Ben farming'e dönüyorum ya. Ben koridoru... Oo, sıçtı sıçtı. Bizim adam öldü. O adamın peşinden gitsem de bir şey olmayacaktı abi. Neyse Trine alsın onu. O gitti mi gitmedi. Tamam ben ölmem. Ben canımı toplarım toplarım. Tuttum bunu. Fuck. Abi oha. Drake'i alıyorlar ama. Drake'i alıyorlar ya. Fuck. Drake'i aldılar abi. Yuumi öldü. Trispot'ta ne yapıyor ben anlamadım. Gerçekten. Hop Warwick gitti. Trist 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 Trist. Her takımda bir tane manyak olmak zorunda mı ya? Ben onu anlamadım. Abi Drake bizim için çok önemliydi. Drake gerçekten bizim için çok önemliydi abi. Baksana Tristana'ya kaç kişi gitti. Şu an biz Baron'un o tarafları da olsaydık alırdık bu arada. Tristana oyunu trollüyor abi ya. Canı sıkkın, bir tık canlı sıkkın olduğunu fark ettim ben o çocuğun. Trine'la ben sömürüyoruz adamın ormanını. Otomatik olarak adam bir şekilde geriye kalıyor. Bak Wraith'lerini falan alıyoruz. Ya bizim adam geride olsa bile toparlayabiliyor bir şekilde Warwick. O top'u oynayacaklar. Kesinlikle top'u oynayacaklar. Ben farmlamaya devam. Tamam teleportunu aldık, çok güzel. Buradan gel. Kanka o iş öyle olmuyor ya. Bir yanlış hareket yaptınız bu arada. İyi güzel spelllerini aldık abi. Bizim adam öldü orada. Kimse ultisini atamadı. Tristana gene bot side'da abi. Warwick Trine ultisini atamadan öldü. En büyük sıkıntı Trine oynarken. Baksana abi Trist'in yaptığı şeye. Sağ klik bırakmış yemin ediyorum karakteri. Abi adam barona gelse baronu alacağız ya bu arada. İkimiz alamayız ki bunu. Abi Trist. What's your problem? Abi adamı gördünüz değil mi nereden nereye gitti? Bak bak golem kesiyor. Alamayacağız ki. Ben mavi de bende değil abi. Mavi sende Warwick. Abi çok kötü. Çok kötü Tristana. Çok kötü. Trist. Abi ne derdin var? Vallahi bizi toplar. Diana gelsin bizi toplar abi buraya. Nasus'ta teleport çakar. Nereden geldiğimizi şaşırırız yemin ediyorum.
What's your problem? Why? Abi şu an anladılar bizim baronda olduğumuzu artık. Anlamadılar. Halen de anlamadılar. Onlar Drake alıyorlar. Drake gitti. Tetris burada olsaydı hepsini almıştık. Gerçekten. Her şeyi almıştık. Drake'i de verdik. Yani şu bende çok işe yarardı abi yenilmezle beraber. Ya Trist neredeyse bizim because sapkeri diyor. Yani şu adam nerede olsa Trist. Please. Come. Ultisine flash at, al, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu. Ölme ama. Ha, çok güzel, çok güzel işte oğlum. Well played. Bu kadar basit. Biraz gaza getirmeye çalışıyorum. Gerizekalı kendisini değerli hissetsin. Hayatta hiç değerli hissedilmediği için Trine'ımız var diye split push olayımız var. O yüzden kafam rahat aslında bir yandan. Trist ne kadar salak olsa da bir şekilde alabiliriz bu oyunu. Abicim yani oyunu böyle mallar oynuyor. Bu LoL'dur, Legend'dır. Bu adam her sadece bu oyun mu böyle bir şey yapar zannedersin. Bak Trine şu an. Abicim Trine nasıl sen öyle biliyorsun ya? Baba Trist'e bak, kuleye atladı bu arada, gördüm. Tamam. Ultimi açtım ben. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, can alacağım, can alacağım, can alacağım. Sıkıntı yok. Go. Hop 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 hop. Ben Draven istiyorum. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel. Al onu, al onu bari. Abi yenilmesim açık, yenilmesim açık. Ah be, ah be Warwick. Gel be kardeş orada. Yılın fight'ı dönüyor be bro. O da orayı yarmaya çalıştı ya. Nepe nepe. Bana güvenseydi yapabilirdik bence abi biz orayı. Abi şu an almam gereken itemi çok merak ediyorum. 1 AP 2 AP'leri var. Acaba diyorum ruh gömleği alıp tanklaşsam mı? Rabadon'a gitsem. Bakalım. 50 golda ihtiyacım var diyorum, adam benim. Püf. Abi adam botu yarıyorlar ya. Midi yarıyorlar ya. Üf. Gerçekten sıkıldım bu takıma. Abi oynayamayız oraya. Base atıp gelmem lazım. Trisken öldü. Zhonya da alabilirim ama ruh gömleği geçtim ya. Tamam, sıkıntı yok. Biraz geriye gitmemiz lazım. Biraz geri, biraz geri.
Tamam tamam tamam, ölmüyorum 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 ölmüyorum. Sıkıntı yok. Ölmemeye devam ediyorum, ölmemeye devam ediyorum. Tanklayacağım. Tamam, bait diyeceğim. Tamam, sıkıntı yok, can alıyorum ben. Gel bakalım. Gel gel. Yat aşağı oğlum. Yat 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 kanka. Bana bu Drake lazım. Ruh gömleğinin artısı bu abi. Bana Yuumi'nin bastığı can daha çok OP durumda şu an. Tristana why me play alone diyor. Allah'ın yalnız. Ya oğlum ben flame atmak istemiyorum gerçekten ya. Gel görürsünüz diye. Yani Allah akıl fikir dağıtırken bu çocuk Zhonya bastığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. When God give brain you use Zhonya. Tamam. Can alamıyorum. Hadi bir saniye daha ayakta kalayım. Baksana Tristana topside'da abi. Allah akıl fikir dağıtırken bu çocuk gerçekten Zhonya bastı. Gerçekten. Allah'tan isteseler oyunu bitirirler bu arada ya. Bitti oyun. Yes demesi lazım bunu. Trist. When God give brain you use Zhonya. İnhibitörün doğması lazım. İnhibitör doğacak gibi değil, kaybettik oyunu. Anlak abi. GG diyor. Hiç GG'lik bir oyun değildi bu arada ya. Yapacak bir şey yok. LoL'dur Legend'dır. Kanser bir oyun olmaya halen daha devam ediyor. Çok iyi bilirim. Bunlar halen daha sizlerin oyunuza denk geliyor. Adam diyor ki ben neden yalnız oynuyorum? Ya yalnızsın işte kanka. Yani yanlışlıkla orada kapatmışım abi. Şuna bakar mısın ya? Yani Yuumi Tristana'dan fazla vurmuş arkadaşlar. Gerçekten bazen LoL Legend'dır çok değişik bir oyun oluyor. Çözemiyorum. Tabii her oyuncuya bunu vurmamak lazım. Ama gerçekten Allah akıl fikir dağıtırken bir kişinin Zhonya atması demek bu. O hikayedeki çocuk bu. Gerçekten bu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Böyle kanserlerden uzak olmanız dileğiyle oyunlarınıza.